Evet arkadaşlar, bir konu ilerledik. Artık yatay doğrultuda sabit ivmeli hareket. İvme önemli bir kavram. Bize neyi ifade ediyor? İlk önce onu bir netleştirelim. İvme bize hızdaki değişimi. Artmak da olabilir bu, azalmak da olabilir. Yani hız artıyorsa da ivmeli hareket yapıyordur. Hız azalıyorsa da ivmeli hareket yapıyordur. Ve şunu unutmuyorsunuz. İvmenin oluşmasını sağlayan şey, ivmeyi yaratan faktör cisme uyguladığımız kuvvettir. F eşittir M A. Geçen sene biz bunu bir şekilde tanımlamıştık diye, yapmıştık diye hatırlıyorum dokuzuncu sınıfta. Ama şu anda da üzerine vurgu yapmakta fayda var. Neymiş? Kuvvet uyguluyorsak cisme ivme kazanıyor. İvme kazanması demek ne demektir? Artık hız değişikliği yaşayacak demektir. Uyguladığımız kuvvetin yönüne göre bu hız artış da olabilir, azalma da olabilir. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Benim bir tane cismim var. Sağ tarafa doğru V hızı var. Ben ona aynı yönde kuvvet uyguluyorsam onun ne yapmasını? Hızlanmasını sağlarım. Ama ona hareketine, hızına ters yönde kuvvet uygularsam onun yavaşlamasını sağlarım. Burada uyguladığımız kuvvetin hızın yönüne bağlı olarak cismi hızlandıracağı ya da yavaşlatacağı ortaya çıkar. Bu bir. İkincisi, peki hız değişikliği hangi yönde yaşanacaktır? Kuvveti hangi yönde uyguluyorsak o yönde hız değişikliği yaşanacaktır. E mesela artı yönde uyguluyorsam artı yönde cisim hız kazanmaya başlar. Eksi yönde uyguluyorsam eksi yönde cisim hız kazanmaya başlar. Ama cismin hız kazanmaya başlaması hızlanacağı anlamına gelmez. Cismin diyelim ki eksi on hızı var. Artı iki artı iki hız kazanmaya başladı. Eksi on, eksi sekiz, eksi altı, bakın ne olmaya başladı? Yavaşlamaya başladı. Dolayısıyla bir kere her şeyden önce ivme ile ilgili kavramları aklımızda tutarken şunu unutmuyorsunuz. İvme hızın nasıl değişeceğini söyler. Hızın hangi yönde olduğunu söylemez. Hemen örnekle başlayalım. Düz yolda X ve Y oyuncak arabaları T eşittir sıfır anında şekildeki gibi durmaktadır. Güzel. X arabası V çizgisine doğru, X arabası V çizgisine doğru, Y arabası ise A çizgisine doğru dört metre bölü saniye kare büyüklüğünde sabit ivmelerle harekete başlamaktadır. Bunları bir üzerine yazalım mı? X'in ivmesi bu tarafa doğru iki metre bölü saniye kare, yani pozitif yönde. Y'nin ivmesi bu tarafa doğru dört metre bölü saniye kare. Yani eksi dört. Burada bakın metre bölü saniye karenin mantığı şudur. dört metre bölü saniye hızı değişecek her saniye demektir bu.
Bu bir saniye tekrar paydaya geldiği için payda da saniye kare haline dönüşür. Her saniye hızın ne kadar değişeceğini. Eksi dört değişecekse eksi dört eksi dört. Ve ilk hızı sıfırdı. Dörder dörder hız kazanmaya ne yapacak? Devam edecek demektir. Şimdi ilk önce bunu şöyle tanımladıktan sonra, gösterdikten sonra şekil üzerinde. Verilen soruları cevaplayalım. X ve Y arabaların ivme yönlerini belirtiniz. Belirttim. X'in ivmesi sağ tarafa doğru, Y'nin ivmesi sol tarafa doğru. Bunları gösterdik. X'inki sağ tarafa, Y'ninki sol tarafa doğru. Bu birinci sorumuz. Şimdi X arabasının t eşittir iki saniye anındaki hızı ile Y arabasının t eşittir bir saniye anındaki hızı. Şimdi ilk hızları sıfır olduğuna göre X aracı iki saniyede ne kadar hız kazanacak? Her saniye ikişer ikişer kazanacağına göre, değil mi? iki, dört, dört metre bölü saniye hızı olacak. Ne tarafa doğru? Sağ tarafa doğru. Demek ki X arabasının dört metre bölü saniye hızı olacak. Y arabasının ise bir saniye sonra eksi dört metre bölü saniye. Çünkü onun da ivmesi eksi dört. Peki bunları nasıl buluruz? Bunları şu şekilde bulabiliriz. İki farklı yolumuz var. Bir, grafik çizebilirim. İki, formül üzerinden. Ama grafik ve formül zaten birbirinin tamamlayıcısıdır. Bütün formüller grafik üzerinden elde edilir. Mesela ben şimdi desem ki şuraya bir grafik çizsem. Bu hangi hareketliğe ait olsun? Bu V T grafiği X hareketlisine ait olsun. iki metre bölü saniye kare ivmeyle başlasın. Her saniye ikişer ikişer hız kazanarak gidecek. Ne demek bu? Bir saniye sonra hızı iki olacak. İkinci saniyede hızı dört olacak. Üçüncü saniyede hızı altı olacak demektir. Aynı durumu Y hareketlisi için yapacak olsaydım o da ne? Ters yöne hızlanacaktı. Sıfırdan başladı bu tarafa doğru. Birinci saniye sonunda hızı eksi dört olacak. İkinci saniye sonunda hızı eksi sekiz metre bölü saniye olacak. Hocam formülden de yapalım. Derhal. Ama bir şu formül nereden geliyor ona bir bakalım. Benim bir V T grafiğim var. Bu V T grafiğim var. V T grafiğinde bir ilk hızım var. A ivmesiyle hızlanmışım. T süre sonra bir de son hızım olmuş. Her saniye A kadar hız kazanıyorum. Ya her saniye A kadar hız kazanıyorsam T saniyede kazanacağımız A T. O yüzden benim son hızım ilk hızımın üzerine A T kadar hız eklememle hesaplanabilir. Formül budur ve bu şekilde hesaplanır. Eğer ki buradaki son ve ilk hızların ve ivmenin yönlerini yerine yazarsanız hızlanan da olsa, yavaşlayan da olsa bu hareketlere ait hızları son haline rahatlıkla bulursunuz. İlk hız zaten sıfır olduğu için biz burada son hızları bulurken direkt A çarpı T'den bulabiliriz. İvmesi iki, geçen süre iki, dört metre bölü saniye. İvmesi eksi dört, geçen süre bir, hızı eksi dört metre bölü saniye. Bu şekilde de ne yapabiliriz? Tanımlayabiliriz.
Diğer sorumuz nedir? Hızlar eşit midir diyor. Hızlar eşit değil. Neden? Hız vektörel bir büyüklük. Vektörel büyüklükte yön önemli. Yönleri aynı olmadığı için tabii hızları da aynı değil, eşit değil. Bu bir. İkincisi C. X ve Y arabalarının sıfır dört saniye zaman aralığındaki ivme zaman grafiklerini çiziniz. Şimdi ben X hareketlisinin ivmesinin ne olduğunu biliyorum. iki. Pozitif yönde iki. Şöyle çizdim işte. iki. Metre bölü saniye kare demiş. Y'ninki eksi dört. Her saniye eksi dört eksi dört hızını ne yapacak? Değiştirecek. İvme zaman grafiklerinde grafik çizgisiyle zaman ekseni arasında kalan alan sizce harekete ait hangi niceliğin değerini verir? Hemen arkadaşlar bakalım. Şuraya bakacak olursak bu hareketli bir de kaç saniye hareket etsin? Mesela altı saniye hareket etsin. Her saniye ikişer ikişer hız kazanarak gidiyor. Yani iki çarpı altıdan bunun altındaki alan bu hareketlinin hızının ne kadar değişeceğini söyler. Yani artı on iki metre bölü saniye olacaktır. altı saniye sonra hızı on iki metre bölü saniyeye yükselecektir diyoruz. Dolayısıyla grafikle zaman ekseni arasında kalan alan bize bu hareketlinin hız değişimini verir. Hangi niceliğini? Delta V'sini verir. Buna özellikle dikkat etmekte fayda var diyoruz. Gelelim E seçeneği. X ve Y oyuncak arabalarının sıfır dört saniye arasındaki hız zaman grafiklerini çiziniz. X'in ivmesi neydi? iki idi. Hemen çiziyorum. İlk hızı sıfır. Bunu az önce de çizmiştim hatırlarsanız. Birinci saniye sonunda hızı iki olacak. İkinci saniye sonunda hızı dört olacak. Üçüncü saniye sonunda hızı altı. Dördüncü saniye hızı sonunda hızı sekiz. Böyle gidiyor. Düzgün hızlanıyor. Değişen ivmeli hareket de tabii ki söz konusu. Her saniye kazandığı hız farklı. Ama önce bir şu sabit ivmeli, ivmenin değişmediği, hızın sabit sabit, düzgün düzgün değiştiği hareketi bir iyice oturtalım istiyorum. Diğer hareketlimizin ivmesi ne kadardı? Yanlış hatırlamıyorsam dörttü ama eksi dörttü. Dolayısıyla o da şöyle gidecek. Birinci saniye sonunda hızımız eksi dört. İkinci saniye sonunda hızımız eksi sekiz. Üçüncü saniye sonunda hızımız eksi on iki. Bu şekilde ne yapacak? Harekete devam edecek. E, hız zaman grafiğini bulduk, çizdik. Hız zaman grafiklerinde grafik çizgisinin eğimi sizce harekete ait hangi niceliği? Buradaki eğim Eğim, dikkat ederseniz karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Yani şurası ne kadar? Hemen bakıyoruz altı. Burası ne kadar? üç. altı bölü üç neyi verdi? iki metre bölü saniye. Her saniye hızı iki metre bölü saniye değişecek. Yani bu hareketlinin ivmesini verir. Bu grafiklerin hızının her saniye ne kadar değişeceğini, yani ivmesini tanımlar diyoruz eğimde. Dolayısıyla neyi verecektir? İvmeyi diyebiliriz. G, X arabasının bir, iki, üç, dört saniye anlarında, Y arabasının bir, iki, üç saniye anlarında bulundukları yerleri verilen tablolardaki boşluklara yazınız. Hemen yazalım. X aracı için bunu yazacak olursak, burada aldığı yola dikkat etmem gerekiyor. X hareketlisi birinci saniyede ne kadar yol aldı? Üçgenin alanını bulacağım şurada. bir çarpı iki bölü ikiden bir metre. Daha sonra şuradaki yamuğun alanını bulacağız. Burada ne kadar yol aldı? Hemen bu yamukta da bir ile iki arasında, yani ikinci saniyede ne kadar yol aldığını bulursunuz. Yamuk alanı alt taban artı üst taban çarpı yüksekliktir biliyorsunuz. Alt taban dört artı üst taban iki etti altı. Çarpı bir altı bölü ikiden üç metrede burada yol aldı. Daha sonra şu üçgenin alanına bakalım isterseniz. Hemen şuradaki üçgenin alanına. Buraya bakalım. Bu üçgenin alanına baktığımız takdirde de burada neyi bulacağız? Alt taban altı, üst taban dört, on çarpı bir on bölü iki beş. Hatta ezbere yazacağım ben. Şurası da yedi arkadaşlar. Dikkat ederseniz bir, üç, beş, yedi şeklinde gitti. Ya da K, üç K, beş K, yedi K. Birincisini beş metre bulsaydım, ikincisi on beş metre, üçüncüsü yirmi beş metre, dördüncü saniyede otuz beş metreye karşılık gelecekti. Bunu şöyle de yorumlayabilirsiniz. Buradaki üçgenin alanı bir ya, şu. O üçgenden burada kaç tane var? bir, iki, üç. O üçgenden burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. Diğer tarafta kaç tane var? yedi tane. İstersem üçgen alanından da hareket ederek bunu ne yapabilirim? Yorumlayabilirim. Dolayısıyla birinci saniye sonunda hareketlimiz bir metre konumunda. İkinci saniye sonunda üç metre daha gitti. dört metre konumunda. Üçüncü saniye konumunda beş metre daha gitti. dokuz metre konumuna. Dördüncü saniyede ise yedi metre daha gitti. on altı metre konumuna geldi diyoruz. Bak konumları üstüne ekleye ekleye gittim. Çünkü adam ilk önce ne kadar gitti? bir metre. Sonra üç metre. Sonra beş metre. Sonra yedi metre. Adam benden her yerdeki konumunu istemiş. Burası sıfır, burası bir, burası dört, burası dokuz, burası on altı. Her saniyedeki konumlarını bu şekilde ne yapmış olduk? Tanımlamış olduk. Sanırım buraya kadar sıkıntı yok diye düşünüyorum. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Devam edelim. Bunların hatta yanıtlarını da şöyle ara ara kontrol etmekte fayda var. X arabasının ee, Tabloda boşluklara yazınız demiş. Bulundukları yerleri demiş. Ben konumları bir metre, dört metre, dokuz metre, on altı metre diye buldum ya. Mesela şu tabloda bakarsam bir metre uzaklık nereye karşılık geliyor? X hareketçisi için K L arasında bir bölgeye karşılık geliyor. Orası K L arası. Şurası K L arası. Dördüncü metre sanki ne kadar daha gitmiş oldu? Şuraya gelmiş oldu. M noktasına gelmiş oldu. Bunu böyle yanımızda taşıyamadık ama daha sonra dokuzuncu metre nereye gelmiş oldu? Hemen bakıyoruz. altı, sekiz ile on arası dokuz. O P arasına gelmiş oluyor. dokuzuncu metrede de O P arası. En son on altıncı metre. Orası nereye denk gelmiş oluyor? Orası da tam T noktasına karşılık gelmiş oluyor diyoruz. Aldıkları yolları bulduktan sonra bulunduğu yere karar vermemiz biraz daha kolay. Daha sonra kim? Y arabası için de yapacağız. Birinci saniyede kaç metre yol aldı? Şuraya bakıyorum hemen. bir çarpı dört bölü ikiden eksi iki metre gitti. Sonra hemen baktık. Hiç hesap yapmayabilirsiniz. Direkt üç katı eksi altı. Direkt beş katı eksi on. Eksi altı, eksi iki, eksi altı, eksi on. Hemen tabloda bakalım. Nereden başladık? Buradan. Eksi iki J. Eksi altı. altı metre daha gidecek. Bunun üzerine. ikinin üzerine altı metre daha giderse iki, dört, altı, G. Onun üzerine bir on metre daha giderse iki, dört, altı, sekiz, on. O da nereye karşılık geliyor? B noktasına, yani J, G, B noktalarında olacak. Onu da tabloya yazabiliriz. J, G, B noktalarında bulunur diyebiliriz. Burası önemli. Aldığı yolu bulmak ayrı bir şey. Konumları bulurken bunu ekleye ekleye gidiyor olmak ayrı bir şey. Çünkü bu adam harekete nereden başladı? Dikkat ederseniz hangi noktadan başladı? K noktasından. Doğru mu? K noktasından başladı. Fakat geriye doğru her bir ilk önce iki metre gitti. Daha sonra onun üç katı altı metre. Daha sonra onun üç katı beş katı pardon on metre gitti. O zaman şunu söyleyebilir miyim? İlk başlangıç konumuna sıfır deseydim. Burası iki metre konumu, altı ekledim işte atıyorum sekiz metre konumu, on ekledim işte ne yaptı? on sekiz metre konumuna karşılık geldi. Bu şekilde yorumlamamız gerekir. Buna özellikle dikkat. H seçeneğimiz ne söylüyor? Diyor ki beş saniye anında arabaların arasındaki uzaklık kaç metre olur? beş saniye anında. Şimdi ilk önce şuna bakalım. Benim iki tane aracım var. Şu X, Şu Y. X aracı ne kadarlık ivmeyle başladı? iki metre bölü saniye kare. iki metre, metre bölü saniye kare ivmeyle ne kadar yol aldı? Hemen grafiğini çiziyorum. Diyorum ki V T grafiğini çiziyorum. Sıfırdan başladı. İkişer ikişer beş saniye sonra hızını kaça çıkardı? ona çıkardı. Bu arada almış olduğu yol on çarpı beş elli bölü ikiden yirmi beş metre. Diyorum ki yirmi beş metre gitti. Peki benim L hareket, Y hareketime gelelim. Bu ne yaptı? Bu da ivmeli hareket yapıyor. Fakat bunun ivmesi eksi dört. Onu da şöyle yapalım. V T. Bunun ivmesi eksi dört ise, eksi dört ise bu da hızlanarak gidecek. Hop. beş saniye sonra eksi dörtte çarpınca eksi yirmi metre bölü saniye hıza ulaşacak. Bu ulaştığı hız. Aldığı yol ise bu grafiğin altında kalan alan. Dolayısıyla şu alanı hesaplayacak olursak beş çarpı eksi yirmi eksi yüz bölü ikiden eksi elli metre. Bu da bu tarafa doğru eksi elli metre gitti. beşinci saniye sonunda aralarındaki uzaklığa bakacak olursanız yetmiş beş metreye karşılık gelir diyoruz. Buraya kadar tanımladık diye düşünüyorum. Kafamıza yatmayan bir şey sanırım yok. Peki devam edelim. Devam edelim. Ee, başlangıçta durmakta olan X Y oyuncak arabaları bir hız ile harekete başlayabilir miydi? Nedenini açıklayınız. Direkt bir hızla harekete başlayamaz. Bir ivme ile hızını düzenli olarak belli bir hıza çıkarması lazım. Anlık bile düşünseniz, yani bir yayın ucunda anlık birden vurdu birden. Hayır, birden yok. Adam futbol topuna vurduğunda bile şu ayağı. Futbol topu belli bir hıza ulaşıncaya kadar ne yapıyor? Hızlanıyor. Hiçbir zaman doğrudan bir hızla harekete başlamaz. Ha, burada futbol topuna vurduğunuzda futbol topu çok kısa sürede hızını atıyorum sıfırdan elli kilometre bölü saate çıkartıyor olabilir. Ama yine sıfırdan başlıyor. elli kilometre bölü saat hıza çıkartıyor. Yüksek bir ivmeyle harekete geçiyor diyebilirsiniz. O yüzden e, direkt doğrudan bir ilk hızla harekete başlayamazlar. Buraya çarpı işareti koyuyoruz. Zamanla ancak bir hıza sahip olacaktır. Bütün cisimler için geçerli diyoruz. Devam edelim. Ölçme dokuz bitti. Ölçme on. Evet, yeni bir etkinlik, yeni bir test. onda görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar.